Merhaba arkadaşlar, kolay gelsin herkese. Ee, günaydın. Ee, üç tonluk bir su deposu montajımız oldu. Ve D A F marka e, Baymak'ın bir tane motorunu bağladık. Şurada ölçüleri gösteriyor. yirmi litrelik genleşme tankı da var altında. Şu şekilde. Yani çalışma prensibi beşe kadar çıkabiliyor. Rahat rahat, sorunsuz şekilde. Şu ana şebeke hattımız. Şuradan giriyor farkındaysanız. Buradan direkt ben dolu çek valfa gidiyor. Buraya bir vana koyduk. Şu şekilde. Geri kaçmasın diye bir e, hidraforun teknik olarak çalışmasını bir çek valf koyduk. Şuradan bir yine bir vana. Şuradan bir T atıp hidraforumuzun bağlantısını yaptık. Buradan da eve gidiyor hat. Şöyle. Bağlantılar bu şekilde arkadaşlar, bilginiz olsun. Kolay gelsin. Herkese hayırlı işler diliyorum.